Merhaba Lobya TV ailesi. Bugün sizlere çok pratik ve çok lezzetli bir börek tarifi hazırlayacağım. Yani benden bunu duymanız size muhtemelen garip <laughs> geliyor olabilir. Çünkü ne yemek ne börek çok fazla paylaşmıyorum. Bilmiyorum, yani el açması börek çok farklı bir boyut. O yüzden oraya çok girmek istemiyorum. Anneannem ve annem bunu çok iyi yapıyor ama onun dışında hani benim çok aşırı beğendiğim olmadı henüz. O yüzden size bu hafta daha pratik bir şekilde göstereceğim. Yani böyle kuru yufkalarla börek yapacağız. Bu kuru yufkalar da aslında ev yapımı. Yani kadınların evlerde yaptığı yufkalar. Bunlar kurutuluyor ve bu şekilde uzun süre saklanabiliyor. Sağ olsun annem de bize bunları yolluyor. Biz de bunlarla güzel bir tarif oluşturalım istedik. Nasıl bir şey yapacağız? Önce ondan bahsedeyim. Tabii ki bir Rize kavurması var. Hem ben çok seviyorum hem tabii ki Erhan bayılıyor. İçine tabii ki benim buzlukta yegane bulundurduğum kalan peynirlerim var karışım şeklinde. Onları katacağız. Bir de ben kendim oluşturduğum, yani annemin de böyle sürekli yaptığı böreklere koyduğu bir sos var. Onu oluşturacağım. Muhtemelen birçok kişi biliyordur ama bunları birleştireceğiz. Şimdi kuru yufkalarla alakalı birkaç açıklama yapmak istiyorum. Hani bunu nerede bulabiliriz, ne yapabiliriz? O konuda açıkçası <laughs> birkaç danışmam gereken yer var. Bunu açıklamalar kısmında yazarım size. Nereden alınabilir, nasıl bulunabilir şeklinde. Bunları şimdi size göstereceğim. Daha çok ocakta geçecek. Başta yufkalarımı ıslatarak başlayacağım. Hadi oraya gidelim. Şimdi bu kuru yufkalarımızı suyun altına sokup çıkartacağız. Şu şekilde. Burası çok gelecek. Şöyle yapalım. Şöyle ıslatıyoruz. Bayağı. Her yerine su gelebilecek şekilde ıslatıyorum. Yani en azından ben böyle yapıyorum. Çünkü bunu suyun altında bekletirseniz erir. Böyle ıslatıyoruz ve kenara alıyoruz. Şimdi yufkalarımı ıslattım. Böyle onlar yavaş yavaş açılacaklar. Şimdi hemen birden salmıyorlar kendilerini. Böyle bir kapta bekletiyorum onları. Açılmalarını bekleyeceğim. Hani böyle kuru bir yer görürseniz hafif hafif nemlendirebilirsiniz. Ama bu şekilde beklerse açılacaklardır. Biz de sosumuzu yapmaya geçelim. Şimdi böreğimin iç sosunu yapacağım. Bunu aslında annem böreklere kullandığı için benim de hoşuma gidiyor. Onu hem içinde hem dışında kullanacağız. Ev yoğurdum var. Yaklaşık 8 yemek kaşığı kadar koydum. Ev yoğurdu olduğu için biraz daha sulu. Hani siz ona göre yağ oranını değiştirirsiniz. 2 tane içine yumurta koyacağım. Yaklaşık şimdi tava büyüklüğümü de göstereceğim. Böyle ortalama bir tavaya yapacağız. 3-4 yufka arası kullanacağız. Şimdi bunları da içine koyacağım. Öncesinde zeytinyağını ekleyeyim. Hem tereyağı hem zeytinyağı kullanacağız. Sosun içine zeytinyağı koyacağım. Yufkalar arasına da tereyağı koyacağım. Şöyle 1, 2 kaşık koyuyorum. 2 yemek kaşığı. Ve yumurtalarımı kırıyorum içine. Ya bir yumurta da kırabilirsiniz ama ben tadı daha güzel olsun diye, daha böyle yumuşak bir kıvam olsun diye 2 yumurta kırıyorum.
Şöyle 2 yumurta. Bunu güzelce çırpacağız, karıştıracağız. Yufkalarımızın arasına hem süreceğiz, arkasından peynir ekleyeceğiz, kavurma ekleyeceğiz. Üst üste devam edeceğiz. Zaten onları anlatacağım. Şimdi bunu karıştıralım. Şimdi ben şöyle bir açıklama yapayım. Benim karışık peynirlerim olduğu için buna ekstra tuz ilave etmiyorum. Zaten kavurmanın da kendi bir tuzu var. O yüzden ekstra tuza ihtiyaç duymuyorum. Ama siz hani daha tuzlu isterseniz ekstra hani ne bileyim aralara koyabilirsiniz ya da en üste serpebilirsiniz. Ben o yüzden hiçbirine tuz, karabiber hiçbir şey ekmiyorum. Ama dediğim gibi baharatlandırabilirsiniz isterseniz. Şimdi tavamın büyüklüğü bu kadar. Yani nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Yani şöyle elimi koyayım da şöyle düşünebilirsiniz. <laughs> Bu tava benim için yeterli oluyor ama hani daha ince isterseniz daha büyük bir tava alırsınız ya da daha kalın isterseniz ona göre kat çıkarsınız. Bunu zaten şimdi yaparken anlayacaksınız. Çok basit bir tarif. Yufkalarımız zaten ıslandı. Sosumuz hazır, iç malzememiz hazır. Biz de şimdi ateşe geçiyoruz. Şimdi tavamıza çok az zeytinyağı damlatıyorum. Dibinin yanmaması için. Biraz da tereyağı koyacağım. İkisini karıştırmamın sebebi tereyağını yakmak istemiyorum. Yani yavaş pişeceği için. Şöyle birer parça, küçük parça bırakacağım. Şimdi ıslanan yufkalarımız şöyle biraz tavaya büyük gelebilir. Onları parçalıyorum. Şöyle. Tam kıvamında ıslandı. Ne elime yapışıyor ne eriyor. Tam istediğim gibi. Ben şöyle açıyorum iyicene. Böyle göstereyim. Böyle yavaş yavaş dizmeye başlıyorum şu şekilde. Şöyle biraz kenarlarını yükseltebilirsiniz. Hani kenarlardan çok sızma yapmaması için. Şimdi bu delikler için de üzerine yamalar yapacağız. Böyle küçük parçalarım var zaten. Onları böyle yama yapıyorum. Yavaş yavaş tavamın altını kapatmaya başlıyorum. Tavanın ilk katını çok ince koymayın. Çünkü orası malzemeyi tutacak yer olacak. O yüzden iki kata yakın geçeceğim. Bakın yufkanın güzelliğine. Harika da kokuyorlar zaten. Şöyle kenarları hafif böyle çıkıntılı bir şekilde yayıyorum. Bakın ikinci kata neredeyse döndüm. Fazlalıkları hemen yırtıyorum ve devam ediyorum. Neredeyse dediğim gibi iki kat şeklinde yaptım. Bir küçük parça daha ekleyeceğim. Bakın şöyle. Önemli olan bunları güzel bir şekilde açmanız. Çünkü böyle hani büzüşük şekilde durmaması lazım. Açık açık olması lazım. Şu fazlalıkları kopartabilirsiniz. Sonrasında yama yapabilirsiniz. Aynen bu şekilde. Altta tereyağı ve zeytinyağı zaten onu koruyacak. Şimdi ilk başta biraz sosumu dökeceğim. Arkasından malzemeyi koyacağım. Sonra tekrardan biraz sos dökeceğim. O şekilde gideceğiz kat kat şeklinde. Araya yufka koyacağız tabii. Şimdi bu yoğurt, zeytinyağı ve yumurta karışımı. Ondan biraz koyuyorum.
Bu çok pratik bir tarif. Yani diyelim ki sabah aniden bir kahvaltı misafiriniz geldi ya da hani evinizde yapmak istediniz. Gerçekten çok pratik. Ben çok seviyorum. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hatta ben bir kere patatesli kıymalı yapmıştım. Kıymayı önceden tabii kavurmanız gerekiyor. Benim kavurmam da önceden kavrulmuş, yani paketlenmiş şekilde olduğu için kavurmama gerek olmadı. Yoksa çiğ şekilde koyamıyoruz tabii ki. O kadar uzun sürede pişmediği için. Kavurmayı ve patatesi hani bir tur döndürdükten sonra içine eklemiştim baharatlandırıp. O da çok güzel oluyor. Bu sabah kahvaltıya çok uygun oluyor açıkçası. Şimdi alta biraz kavurmalarımdan koyuyorum. Küçük küçük böyle parçaladım. Bunlar da pişmiş, yani öncesinde preslenmiş ve pişmiş kavurmalar. Şöyle bırakıyorum. Yani kendinize oranla bakabilirsiniz. Hangi katına kadar koymak istediğinize de bağlı biraz. Ben ortalara daha yoğunlaşıyorum. Şöyle bırakacağım. Biraz da peynir koyacağım. Bu şekilde bakın karışık peynirim var. Elimi kullanıyorum bunları koyarken, yerleştirirken. Hatta bakın çörek otlu peynir bile karışmış içinde. Hepsi karışık. Kesinlikle daha güzel oluyor. Yani bu şekilde yapmanız, yani buzluğa ben her zaman atarım. Şöyle atıyorum. Diyelim ki birkaç günlük bir yere gideceğim. Yarım peynirlerimin hepsini küçük parçalar halinde atıyorum. Sonrasında çıkartıp bu şekilde küçük minicik parçalar haline getiriyorum. Ve kolayca eriyor. Bunu omletlerde de kullanıyorum. Başka şeylerde de kullanıyorum. Çok keyifli oluyor yani. İçinde lor var, kaşar peyniri var, her şey var. Şimdi bir kat daha koyacağım yufka. Daha doğrusu öncesinde bir sos daha gezdireceğim bir kere daha. Ne kadar böyle sulu yaparsanız ve yufkaları güzel yerleştirirseniz hem sızmaz hem içi yumuşacık olur. O yüzden az gelirse ekleyebilirsiniz. Birazcık yoğurt ve sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Yani ben zeytinyağı kullanıyorum. Şimdi yufka ekliyorum tekrardan. Ben genelde 3 kat yapıyorum. Bu şekilde devam edip katları aynen tamamlayın. Ara katı sadece çok kalın yapmanıza gerek yok. Birer kat geçebilirsiniz. Bu şekilde ben de devam edeceğim yufkamı ve iç harcımı dizmeye. En sonunda da ocağın altını açacağız zaten. Altını açıyorum orta ateşte. Üzerine de normalde kapak kapatabilirsiniz ama benim kapağım kayboldu. Nedenini bilmiyorum. Bir büyüyle bunun bir büyük boyuyla kapağım kayboldu. Onun üzerine o yüzden böyle bir tabak veya kesme tahtası kapatacağım. Şimdi bunu kapatıyorum ama tabii ki bunu çevireceğiz. O yüzden bir süre pişmesini bekleyeceğim. Şöyle bir ahşap kapatabiliriz. Hem nemini alabilir. Daha rahat olur. Yani benim çevirmem açısından da rahat. Onu kapattım. Şimdi bu ben süre de tutacağım. Bir süre daha bu şekilde hem yavaş yavaş pişecek hem de biraz kızaracak. Çok altını açmıyorum. 9'lu bir şeyde 6'da ya da 5'te tutabilirsiniz. Yeterli olacaktır. Yavaş yavaş pişecek. Böreğimizi kontrol edelim. Kapağını açalım. Sesi geliyor mu bilmiyorum. Şimdi buradan kontrol edeceğim kenardan bir. Bakacağım ne durumda diye.
Bakın kızarmış. Zaten buradan gözüküyor. Şimdi bunu ahşap tahta yardımıyla çevireceğim. Haydi bismillah. Şimdi biraz ağır. O yüzden bir yardım isteyeceğim. Erhan'ın börekle imtihanı. Şimdi böreğimizin her bir tarafı 15'er dakika olmak üzere tavada pişti. Ben bunu döndürdükten sonra kapağını çok fazla kapamadım. Böyle bir yaklaşık 3-4 dakika kapattım. Çünkü buhar olup üzerini yumuşatsın istemiyorum. Şu tıkırtının gitmesini istemedim. 15 dakika bitti. Ben son 1-2 dakikasında biraz yükseğe aldım ateşi. Çünkü biraz harlasın istemiştim. Şimdi kapatıyorum. Şimdi yine böreğimi çevirerek çıkartacağım. O yüzden yine yardım <laughs> istiyorum. Böreğimi sıcak sıcak keseceğim. Gördüğünüz gibi bakın 15 dakikayı geçirmemeniz lazım. Yanmaya yüz tutar gibi olabiliyor. Ya gerçi ben bu tıkırtıyı ve o hafif yanık şeyini seviyorum. Daha da az tutabilirsiniz ama 15 dakika maksimum. Öyle söyleyeyim. Ben 15 dakika tuttum. Şimdi kesiyorum. Şimdi bir spatula yardımıyla çıkartalım. Bakın ıslaklığı görüyorsunuz. Eğer o sosu yapmasaydık daha kuru bir görüntü olacaktı. Ben şimdi tabağımı sunum için hazırlayacağım. Bu arada bu tabağımı ablam hediye etmişti. Kendi yapmıştı. O yüzden bunu da sunmak istedim. İkinci dilimi de yanına koyacağım. Daha sonrasında tadıma geçeceğiz. Şimdi pratik tava böreğimi tadacağım. Şöyle, yani şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum tatmadan önce. Lütfen yanacak diye az tutmayın. Bu yanıklığı gerçekten çok kararında ve güzel oluyor. Hatta ben bir tarafını daha fazla pişirdim. Hem içinin iyi piştiğine emin olabilirsiniz. Hem de gerçekten tıkır tıkır geliyor ve o hafif yanık tadı ve kokusu çok güzel geliyor. Şimdi hemen bir ısırıyorum sizin için.
Böyle bir şey yok. Yani şöyle söyleyeyim, ben gerçekten iştahlı biriyim tamam ama yani karnım ağrıyacak kadar da yiyemem. Ama burada yani en az 3 dilim kesin yerim. Öyle söyleyeyim. İçi yumuşacık. Yani böyle sanki su böreğinin içi gibi. Dışı kıtır kıtır. Harika oluyor. Mutlaka deneyin. Bu yufkaları da bulabileceğiniz yerlere yazmaya çalışacağım ama yorumlarda da buluşabiliriz. Yani bilenler yorumlara yazabilir. Bizi izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Yeni lezzetlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.